Kızılcık Şerbeti'nin dördüncü sezonu başlıyor. Yeni sezon bomba gibi bir açılışla ekrana gelecek ve diziyle ilgili son gelişmeler herkesi heyecanlandıracak. Çekimleri başlayan Kızılcık Şerbeti on iki Eylül Cuma günü yeni macerasına başlayacak. Bu sezonda birçok oyuncu ayrılırken birçok yeni isim de diziye dahil olacak. Öncelikle şunu belirtelim. Yeni sezonun ilk bölümü zaman atlamasıyla başlayacak. En az altı aylık bir atlamanın ardından izleyiciler şaşırtıcı sahnelerle karşılaşacak. Kaos, entrika ve beklenmedik olaylarla dolu bir başlangıç bizleri bekliyor. Diziden ayrılan karakterler, geçtiğimiz sezon Meri ve Metehan diziden ayrılmıştı. Bunun yanı sıra Kayhan, Leman, Gökhan ve Haluk karakterleri de yeni sezonda olmayacak. Kayhan ve Leman dizinin neşesi konumundaydı. Ayrılmaları sonrası hangi karakterlerin bu boşluğu dolduracağı merak konusu. Haluk'un ayrılığı Sevtap'ın hikayesini zorlasa da onun Nilay ile yeni bir başlangıç yapması senaryonun yönünü değiştirecek. Gökhan'ın ayrılığı ise sürpriz olmadı. Zaten varlığı yokluğu belli değildi. Yeni katılan oyuncular yeni sezona güçlü transferlerle giriliyor. En dikkat çekici isim Erkan Avcı oldu. Son olarak Kızıl Goncalar dizisinde rol alan Avcı, bu kez Asude'nin abisi Kral Ayhan'ın oğlu karakteriyle izleyici karşısına çıkacak. Henüz Kral Ayhan'ı kimin canlandıracağı belli değil, ancak ilerleyen bölümlerde diziye dahil olacak. Erkan Avcı'nın karakteri Ünal ailesini derinden sarsacak olaylarda başrol oynayacak. Bir diğer yeni isim Yasak Elma dizisinden tanıdığımız Serkan Rutkay Ayıköz. Genç oyuncu Asude'nin yeğeni Asil karakteriyle izleyici karşısına çıkacak. Aynı zamanda Erkan Avcı'nın karakterinin yardımcısı ve sağ kolu olacak. Bu transferler dördüncü sezonda Asude ve ailesinin hikayesinin derinleşeceğinin işaretlerini veriyor. Diziye dahil olan diğer oyuncular ise Açelya Akkoyun, Mehmet Bilge Aslan ve Sibel Şişman. Açelya Akkoyun ve Mehmet Bilge Aslan, evli doktor Çift Nilgün ve Hakan olarak karşımıza çıkacak. Onların hikayesi, Kıvılcım ve Ömer'in hayatını altüst edecek sürprizler barındırıyor. Sibel Şişman ise Birsen karakterine hayat verecek. Abdullah Ünal'ın evine hizmetçi olarak gelecek olan Birsen, sıra dışı tavırları ve beklenmedik hamleleriyle dikkat çekecek. Yeni sezonun sürprizleri zaman atlamasıyla birlikte Kıvılcım ve Ömer'in bebeği dünyaya gelmiş olacak.
Çiftin bebeği erkek olacak ve isminin Kemal olması bekleniyor. Kısacası, dördüncü sezon entrika, sürprizler ve çarpıcı olaylarla dolu olacak. Sezon finalinde yaşananların üzerine gelecek bu zaman atlaması diziye adeta yeni bir boyut kazandıracak.
İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.